Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün bağımlılık yapan videoları izleyeceğiz. Ya bu aralar sürekli cringe videolara falan izliyorduk. Bir kere dedim ki bağımlılık yapan güzel videoları izleyelim ya. Tatlı ponçik videoları izleyelim ya. Ponçik videolar. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de Instagram hesabımı takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan gelin başlayalım. Şimdi size bir tane şarkı dinleteceğim 10 yıl önceki Facebook şarkılarından. Çünkü bu da bağımlılık yapıyor.
Elini kolunu çek, ben geldim lan. Bir süre yoktum evet ortamlarda. Selam.
Ne oldu Abi 10 yıl önce böyle şarkılar yapıyordu bu Ayan abileri. O yüzden bu da bağımlılık yaptığı için bu videoya koymak istedim. Editör, dans sahnelerini sana bırakıyorum. İşte bu dostum. Çok iyi basketti bak, çocuk 60 gibi seviniyor. İşte böyle abiler lazım bize, anladınız mı? Böyle abi olun. Tabii benim hiç kardeşim olmadı. Çünkü bir tane ablam var. Böyle hiç erkek kardeşim falan yok. Ben de böyle şeyler yapayım. Bu neymiş? Aa bak bak bak, nasıl sinirli. Hey sakin ol küçük kız.
Are you okay?
<laughs> Bu arada bugün okullar açıldı. Muhtemelen öğrenciler sabah bu şekildeydi. Evet, yeni okul hayatınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Takmayın, çok kasmayın bu kadar. Eğlenin geçin. Eğlenme yeri orası ama. Oo. Telifli müzik. Ha, senin gibi çocuğum ben ama. Neyse sakin arkadaşlar, bu videoda fazla coştuk galiba.
Yeter.
Aynen abi, çok soğuk ya.
Yani mantıklı.
Ne oldu, niye bekliyorsun? Motor alsaydın.
Oo! Sigma kuralı 1. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Diğer gözlüğüm arabada kaldı, bunu takıyorum. Bu neymiş? Halay sırası güzel. Ne yapıyorsun abi? Ne oldu lan orada? Bebek videoları her zaman. Her daim feryat fidan kalbim. Bu arada bu şarkıları hiç dinlemiyorum. Genelde ya böyle videolardan kulağıma şey oluyor. Ya da TikTok videolarından işte, klasik. Bu her zaman tekno konuşmaya başlayan o çift.
Hani bitirdik, ayrıldık? Evet bitirdik. Peki neden beni aradın? Neden açtın? Öyle mi? Öyle.
Aynısı amına. Çok iyi yapmışlar rolü lan. Ya bu adamlar bu işi beceriyor amına. Kesin sen 12 yaşında K-pop dinlemeye başladın. 12 yaşında ben. Aa bu şarkı neydi lan? Vay, sen mi kurşunu yine mi yedin? Ya bir anda çıkıp yükselen şeyler bir anda unutuluyor. O yüzden ben hiçbir zaman bir anda patlamak istemem ya. Yavaş yavaş, sakin sakin. Relax relax. Ne oluyor lan? Lan bu videoda da mı ayak verecektik? Mikrofon olarak kullanıyor ya. Allah belanızı ver.
Benim kocam olduğunda senin neyin olacak?
Tamam abi, en tehlikeli sensin. Tehlikenin içinden sen geldin.
Ağzımı nasıl olur? Ağzından mı neden alacaksın sen? Gözümden mi?
Hidalgale değil mi lan bu? <laughs> Abinin hayat enerjisi muhteşem, çok beğendim. Ha, TikTok.
Yok, çok mutluyum.
Lan TikTok beni niye?
Abi günaydın. Bugün kimsenin seni üzmesine izin verme güzel kızım. Gerekirse yırt onu. Kan içinde bırak, tırnak içinde bırak, işe ağzına. Ama seni üzmesine asla müsaade et.
Şive şaka mı?
Seni seviyorum.
Her sabah bunları yaparsanız arkadaşlar çok güçlü bir mentaliteye sahip olursunuz. O yüzden olumlama yapmayı unutmayın. Cennet Mahallesi'nden Gebeş Rüstem Ferhat'la Sultan nikahına fitness sokmaya gidiyor. Bunların hepsi telifli bu arada. Yani kısa kullanacağız ama. Telifli.
This speech is my recital.
Ah devamını söyleyecek sandım. Bak hemen dansa giriyordum. Abi senin vereceğin spor taktiğine sokayım ya. Böyle bir şey mi var amına? İşte yaşlı çiftler muhteşem. Böyle yaşlı çiftlerin hastasıyız. Çorap dışında mükemmel ya. Biz ne izledik ya?
İşte odamda birazcık balkonda oturayım, ben de oturayım. Ya mesela böyle yaşanır mı götle don gibi?
Yaşanmaz ablam.
İnsanın bazen donu bile sıkıyor, pişik yapıyor, bir tarafını sıkışıyor ediyor, rahatsız oluyorsun ya. İnsan bazen donsuz bile gezmek istiyor. Ne yapışıyorsun güzel kardeşim ya?
Evet bu konuşmalar TEDx konuşmaları... Evet bu konuşma TEDx konuşmasına alınsın. Gerçekten çok haklı bir yorum. Kimsenin böyle dibine girmeyin abi. Bunu daha önce izlemiştik ya. Müslüman Barbie.
Assalamualaikum Barbie.
Waalaikumsalam Ken.
Mau ikut berpesta?
Astagfirullah, haram. I'm hijabi girl
In the harami world, I love Islamic. It's fantastic. You can see my hair and one touch my anywhere.
Imagination, Jannah destination.
Abla sakin ol abla, tamam abla, anladık abla.
Evet genelde böyle bavullu videolarda güzel şeyler çıkıyor. Üst düzey yetenekler çıkıyor. Çok iyi.
So sorry. One second.
Don't vote for
Tell me.
Tell me Gebeş Turtle.
Tell me Gebeş Turtle, tell me. Will people be something to you?
Mele sana kanalize mi olacak?
People be channeled to you?
Yapay zeka çok korkunç.
To the extent of voting for a KP like you.
Yapay zeka çok korkunç yerlere gelmeye başladı.
Ya senin o suratını yerim
diye tepki hiçbir zaman veremedim ben arkadaşlar. Bu kadar yapmacık geliyor bana böyle tepki. Yani bak çok tatlı. Bak maşallah var. Çok tatlı. Ama gidip de
ya senin ben o ağzını yerim
diye bir tepki hiçbir zaman veremiyorum ben. Yani çok yapmacık geliyor. Böyle bebek severlerken falan yapıyorlar ya, söyleyesim geldi. Ya bu kediler niye aklı başında bir kedi yok? Hepsi ruh hastası ya. Pizza. O ne lan? Ay. Ses yok mu lan bu videoda? Yokmuş.
İşte erkekler ne mi ister? Babam, babam. İlk doğum günü partisi. Oğlum çocuğun psikolojisi bozulur lan. Muhteşem. Denenir. Beklemiyordum lan. Arkadaşlar sizi bu videolar evliliğe itiyor olabilir ama sakin olun. Yani genç yaştaki bir kardeşimizseniz eğer evlenmeyin daha. Zamanı gelince olur zaten böyle şeyler. Hani böyle videolar izleyip şey diyen tipler var ya.
Ya insanın evlenesi geliyor.
Devam ediyoruz. Olayın halaya bağlanma hızı. Evet, kız babası olmanın diğer bir terörü böyle şeylere maruz kalmaktır. Oha çok iyi oyun lan. Yazın çok iyi oynanırdı. Şimdi kış geliyor ama. Kovayı denk getirme challenge. Bak. Allah belanızı lan. Oğlum orada fizik kuralı yok. İnsan böyle mi tutar? Dibindeki biri varsa böyle tutar. Ramiz dayı zil sesi. Bunu yapay zekayla Ronaldo'suna yapmışlar, çok komik ya.
Uyan yeğen uyan.
Uyan yeğen, alarm çalıyor.
Oğlum insanın psikolojisini bozar lan bu zil sesi. Bir anda uyanıyorsunuz. Uyan yeğen uyan. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Instagram'da bekliyorum sizleri. Yanındaki videoları mutlaka videoları buradan da kalın olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bağımlısı olun diyeceğiniz videoları bana göndermeyi unutmayın.